Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Herkese hayırlı pazarlar. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Biz şöyle bugün mangal yapalım dedik, çocuklar istedi. Sizler neler yapıyorsunuz? Hava güneş. Şöyle. Elini batırma oğlum.
Anne kilit çıktı bana.
Hı?
Bana kilit çıktı. Evet, kilitim düştü.
Tamam, güzel. Şöyle annem de şurada patates soyduk. Biber, soğan, kırmızı biber. Bugün de bir değişiklik olsun dedik. O patatesleri getir de koyayım bir.
Hamza getir yanına da ikimizi. Gideceğiz.
Ver.
Gözünü senin Allah adamı sıçıyor ya.
Hmm. Gelin arkadaşlar, birlikte yiyelim içelim.
Ya tavuklar da diyor o değişmişler verelim ben birileri.
Aha. Ha. <laughs>
Ben gideceğim.
Tamam, elini yıka hadi git, şu kovanın içinde su var diğer tarafta. Heh. Bunlar biraz bir şey olsun da.
Oraya açtığında bir
O biberi de doğra, soğanı da doğra.
ana anam ne oturavereyim de. Onun üstüne koyacaksın toz olmasın. Ne? Dur ama.
Heh.
Ne? Bunu aç.
Tamam, ne edeceksin?
Sen kendin oturacaksın, çevireceksin.
Ha, tamam, bitsin de biraz.
Oğlum ne sorular?
Şöyle bacasını yaptım. Dışarı verdim duman arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bahçemize de.
Oğlum yeşilliği şöyle var.
Hamza yapma. Şöyle yeşillik ekti arkadaşlar buraya da. Tere, marul. Şurada ekşi kulaklar var. Maydanozlar, roka yaptım.
Ben bir kere burada bir kitap açtım.
Ha, değil mi? Üstün batar. Hadi anneciğim. Şurada da biberimiz kuruyor arkadaşlar. Buna pul biber yapacağım. Bayağı kurumuş artık. Yarın bir gün. Gel anneciğim, elleme gel. Çektirmeye vereceğim onu. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Günleriniz nasıl geçiyor? Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir.
Yedin abi.
Tavuk yumurtlayacak, gördün mü?
Biliyorum babaannem söyle.
Şuradan aşağıdan tut, aşağıdan oraya değil, bana bak.
Tamam tamam. Şöyle arkadaşlar.
Ne yapar attı?
<laughs> Ördekleri şey yaptık, sattık. Tavukla değiştik yani, iki tane tavuk, iki tane daha alacağız yanına. Bunlar da evimizin yeni üyeleri.
Ne yapacağız iki tane daha?
Maşallah.
Tavuk, beş tavuk.
Tavuk alacağız annem. Sarı alacağız onları da.
Hayır. Küçük alalım.
He?
Küçük.
Küçük.
Ne? Bülüç mü?
Ne istiyorsun? Yumurtlayan alacağım.
Hayır ya.
Tamam tamam.
Baharın yumurtlasını alalım. Şimdi yok.
Evet arkadaşlar, ben şöyle tavuğumu pişirdim.
Hadi yap.
Patateslerle şu an biberlerimle patateslerimle aynı devam ediyor. Soğan falan koydum. Dur anneciğim, etme, çek çek. Şöyle altına patlıcan attım. Soğan da bir koktu arkadaşlar. Gelin birlikte yiyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım.
Patlıcan yanacak.
Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum.
Anne. Anne patlıcan yanacak.
Kanalıma destek olursanız sevinirim.
Anne patlıcan yanacak.
Yanmaz annem patlıcan. Etme anneciğim, etme.
Anne ya.
Elin yanar Ahmet.
Düşürdüm bak senin yüzünden.
Elin yanar. Benim bak elim yanıyor. Yağ atılıyor. Şöyle soğanlar da pişsin. Etme anneciğim. Şöyle arkadaşlar bu pişsin. Tavaya dokunmayın. Bir de anneme bakayım ne yapıyorum. Şöyle domatesler. Annem köyden getirivermiş. İstemiştim ama o da çok getirmişler. Çürümüş değil mi? Bugün A101'de soğan 5 liraymış.
Hadi alalım.
Yemeği yiyelim de öyle bir dolaşıp gelelim.
Bir bakalım da 10 kilo tane.
Ha, soğan 5 liraymış.
Hiç durmadı mı kalmamıştı.
Ha, bilmem. Bakarız ya, yukarı A101 aşağıya bakarız.
Bir bakalım dolaşalım. 20 kilo tane alayım ben.
Ha. Şöyle şurada kuruttuğumuz kuşburnu var arkadaşlar. Şurada biber. Şurada domateslerimiz var.
Ahmet elleme de bir patlasın patlıcanlar.
Patlayacak mı?
Ha çekil.
O zaman gidelim abi.
Elleme de bir kaç.
Ya ama.
Çek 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 bakayım. Sağ olasın. Ne yapan?
Ama bunu alacağım.
Hayır anneciğim.
Var bizde.
Tamam şeye gidelim mi? Hadi geçin. Diğer 101'e gidelim. Burada soğan yokmuş.
Hadi başka yere gidelim.
Kitap al.
Hadi gelin.
Çıkalım.
Ahmet.
Ama ben bunu.
Ha? Tamam bakalım hadi bırak sen. Şöyle tabaklar falan var arkadaşlar. Servis. Cam mat bakın. Yağlıklar. Sosluk. 13'e. Şurada çeşit çeşit bardaklar.
O öyle değil. Öyle mi?
Şurada
O öyle değil, değil.
leğenler var.
Bak.
Oyuncaklar.
Bak şöyle.
Geçin anneciğim, bırakır mısınız? Hadi gelin.
Ben bunu istiyorum ya.
Çık.
Bir şey aldım ya bunu.
Şurada leğenler var bak. Efendim anneciğim.
Bunu istiyorum.
Anneciğim bırak şimdi başka 101'e gireceğiz. Gelin.
Açsana.
Şurada şöyle
Gelin oğlum.
O zaman burada açalım.
litrelikler var.
O zaman burada açalım. Anne bu ne?
Bırakın annem. Başka orada var ya bakacağız. Gelin.
O zaman bunu açalım.
Hamza bırakır mısın? Bırak anneciğim.
Seslerim şöyle büyümez bir.
Ahmet bak.
Bir yere gittim bir daha alıyorum. Biliyorum onu.
Bırak annem hadi. Gel anneciğim. Şu an o satılmıyormuş. Ben sana bir sürü balon alacağız. Gel. Babaannen gitti gel. Hadi biz de gidiyoruz. Tamam gel.
Anne bunlar alar mı?
Hayır onları değil gel. Başka renkli balon alacağız.
3 liraymış.
Hayır anneciğim. Hani nerede 3 lira?
Baskılı fasorlu kalem not 101.
Şu mu? Simliler.
Hı.
Simli kalem bu. Alacaksın mı da?
Almayayım ya da.
He?
Almayayım.
Hadi gelin.
Bir şey yok.
Şurada gecelikler. Dur bakalım.
Patlatma mısırı nerede? Biraz bakalım.
Bilmem vardır orada.
Ama uç. Abi uç var.
Nerede vardı burada bakalım.
Evet tamam amca ya. Ben uç arıyorum.
Hı.
Ondan sonra şeylerden yok. Ne?
Hı. Hadi gelin.
Ondan sonra şey bunlar diyor.
Hı. Ha Ahmet gelin hadi.
Ne? Şuralara ırak yaptırmışlar.
Ha değişmiş yer ya.
Şu aradan giriyorlar.
Orada yani
Ne?
Onu dediğimiz iki
Ha, burada mısır var. Ne yapacaksın da?
Onu bile kaç para değil.
Ha. Yapma oğlum ayağını. Şöyle arkadaşlar 101'i geziyoruz.